Ey şu risaleyi insaf ile mütalaa eden kardeş!
Dur, anlaşılmadı yeniden.
Ey şu risaleyi insaf ile mütalaa eden kardeş! Deme niçin bu 10. sözü birden tamamıyla anlayamıyorum. Ve tamam anlamadığın için sıkılma. Çünkü İbn Sina gibi bir dahi hikmet el haşru leyse ala mekayise akliyetin demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir.
Koskoca iddia hikmet.
Hem bütün ulema-i İslam haşir bir mesele-i nakliyedir. Delili nakildir, akıl ile ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde.
Öyleymiş yani. Ben bunu duydum diye sordum da ben de Arapça okudum dedi şeyi şöyle. İhya Ulumu. Tevhid hakkında epeyce var, fakat haşr hakkında yarım sayfa var, ayet hadis hiçbir yorum yok dedi yani İmam Gazali'den. Evet, evet. Delil nakil. Ben de Kur'an-ı Kerim diyor. Bana Peygamberimiz buyuruyor, tamam amenna. Halbuki 10. söz 100 sayfadan fazla. 29. söz 100 sayfadan fazla. Öyle değil mi? Bediüzzaman. Ama burada şu husus var ha. Haşa İmam Gazali şey değil.